Bugün hastaneye eşofman ve botla geldim. Çünkü çok soğuk. Donduğum için mecbur kaldım. Evet, bugün bebek odasındayım. Bebeklerin muayenelerini yapıyoruz, bu yeni doğan bebeklere. Burada da işte şu anda dört tane bebiş var. İki tanesi son yirmi dört saat içinde doğmuş, iki tanesi de iki günlük. Onların muayenelerini yapıyoruz genel. Sonra ailelerine götürüyoruz hocayla birlikte. İşte anneleri onları besliyor, emziriyor. Ailelerinin yanında kalıyorlar birazcık. Çünkü ilk doğduktan sonra işte emzirme, beslenme sonrasında böyle sarılmak öneriliyor aile üyelerine. Beden teması öneriliyor. Bu da bebekleri rahatlatan bir şey. Böyle yani sabahları muayeneleri oluyor. Onun dışında takipleri oluyor. İşte sarılık takibi, bilirubin düzeyleri takip ediliyor. Ee, bu bebeklerde olan bazı refleksler var. Onların muayeneleri yapılıyor. Şimdi işte bebeklerin muayenelerini bitirdik sabah. Hoca ile birlikte ailelerine bilgi vermeye ve onları aileleriyle zaman geçirmek için ailelerine bırakmaya gideceğiz. Vizit yapacağız yani bu yeni doğan bebekler için. Tatlı bir ortam var bayağı. <laughs> Bütün bebekler çok tatlış. Bir günlük, iki günlük. <laughs> Öyle. <laughs> Birazdan da sınıfa gideceğim bu vizit bittikten sonra. Bebeklerin bugünkü muayenelerini yazacağım sisteme. Onu yazarken de tekrar video çekerim. Ne yazdığımızdan biraz bahsederim size. Hani ne gibi bilgiler veriyoruz, neyi muayene ettik gibi. Görüşürüz. <laughs> Burada da bebiş tartısı var. Bebeklerin kilolarına bakıyoruz. Burada da muayenelerini yapıyoruz. Burada sarılık düzeylerini ölçtüğümüz bir cihazımız var böyle. Burada da böyle <clears throat> bir inkübatörümüz var yeni doğan bebekler için. Burada da fototerapi cihazı var. Bazı bebeklerin doğduğu zaman sarılığı olabiliyor çeşitli nedenlerden ötürü. Fototerapiye ihtiyaçları olabiliyor tedavi olarak. Burada da o cihazı görüyoruz.
Şimdi bebek odasında işim bitti. Bütün bebekleri götürdük ailelerine. Şimdi çıkıyorum. Bu binaları da yurt yapacaklarmış. Gerçi biz okula girerken de öyle diyorlardı. Biraz yavaş ilerliyor inşaat ama sanırım, e, koç öğrencileri için yurt olacak. Hastanenin hemen yanında olduğu için iyi olur. Evet, burada böyle koltuklu bir alan var kütüphanenin önünde. Buraya geldim şimdi. Klinik seyrini yazacağım. Şimdi bebek odasında, e, hastalar için, yani bebekler için, e, yazdığımız şeylerden bahsetmek istedim. <clears throat> Mesela doğdukları gün not tutuluyor. Kaçıncı haftada doğdular? Mesela otuz sekiz artı iki gestasyonel hafta gibi bu haftası yazılıyor. Annenin yaşı, işte anne sağlıklı mı, e, gibi şeyler yazılıyor. Doğduktan sonra işte bebekler bir muayene ediliyor. Bir sorun varsa onlar yazılıyor. Apgar skorları yazılıyor. Apgar skoru bebeklerin işte doğduktan sonra birinci ve beşinci dakikasında bir muayeneleri yapılıyor. Kas tonusu, ağlamaları, cilt renkleri, kalp hızları, bunlara bakılıyor. Ee, solunumları nasıl, iyi mi? Buna göre bir puan veriliyor. Apgar skoru da işte bunu göstermek için kullanılan bir puan sistemi gibi bir şey. Onları yazıyoruz. Bunun dışında İlk doğdukları zaman K vitamini veriliyor bebeklere ve hepatit B aşısı yapılıyor. Bunların da yapıldığını not edip kaydediyoruz. İşte her gün böyle klinik seyirleri yazılıyor bebeklerin. Yaklaşık iki veya üç gün kalıyorlar. Sezaryensa üç gün e, takip ediliyorlar bebek odasında. E, vajinal doğumsa da genelde iki gün kalıyorlar. Bir sorun olursa daha çok da kalabiliyorlar tabii ki. Ya da mesela erken doğumsa, e, inkübatörde kalacaklarsa daha çok kalmaları gerekebiliyor. Her gün her sabah tekrar muayenelerini yapıyoruz. Örneğin mesela postnatal birinci gün e, genel durumu iyi. İşte anneyi aktif emiyor mu? Bunu yazıyoruz. Doğum kilosunu yazıyoruz ve o günkü kilosunu yazıyoruz. Çünkü bebekler doğum kilolarının yüzde on kadarını kaybedebiliyorlar ilk günlerde. O yüzden hani doğum kilosuna göre ne kadarını kaybetmiş, ne kadar tartı kaybı var bunları da yazıyoruz. Bebeklerin ilk dışkılarının adı mekonyum oluyor. Bu mekonyumu yaptılar mı? İdrar çıkışları var mı? Yeterli miktarda mı? Bu şekilde işte bebeklerin takipleri yapılıyor. Bebek odası tatlıydı bence. Size de anlatmak istedim neler yaptığımızı, neleri not ettiğimizi. Böyle.